Herkese merhaba. Şu anda İzmir Çeşme Dalyan'dayız. Yeni bitmiş uygulama projemizin peyzaj tasarımını inceleyeceğiz hep birlikte. Hemen giriş kapımızın üzerinde begonvil sarmaşığımızı görüyoruz. Arka bahçemizde müşterimiz sığla ağacını çok sevdiği için sığla ağacı tercih ettik. Üç tane, üç adet sığla ağacımız mevcut. Hoş bir görüntü ve ses oluşturmakta. Ve aynı zamanda drenaj sistemi olarak da su zinciri tercih edildi mimarlarla görüşülerek.